1 milyon 300 bitişik nizam Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde. Evet. Değerli arkadaşlar ikizdir. İşte bu tarafta iki tane de bu tarafta. Hepsi de birbirinin kopyası aynısı. Buraya da göstersene bahçeyi. Biz buna geldik ya, diğerini göstereceğiz. Heh. Komşu komşu hu hu. Evet değerli arkadaşlar bahçe işte bu. Bu güneye göre arka cephedir. Bir de diğer tarafın bahçesi sanki biraz daha ufak. Evet Didim Efeler Mahallesi'nde ikizdirler. Altınkum plajına 2 kilometre, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne çok yakın. 3+1'lerdir. Yeni bitti. Çok temizliği de tam dört dörtlük bitmedi değerli arkadaşlar. Ben de ne bulsam size sunuyorum. Ya acaba diğeri daha mı temizdi ya? Yani sen buralara bir gel. Gel. Ya arkadaş bir drone'la da çekiyoruz ya. Drone'la yollar mollar çıkıyor. Bu defa diyor yollar yapılmadı. Biz de niye drone'la çekiyoruz? Biz böyle hemen bir diyelim al. Vesikalık fotoğraf gibi çeksek. O zaman evet iyi olur. Sevgili arkadaşlar acaba neyse kirliyse kirli. Arkadaşlar bu bunun bahçesi. Bu bunun bahçesi sevgili arkadaşlar. İskan henüz alınmadı. İskan henüz alınmadı. Ben söyleyeyim sonra başımıza bela olmasın. Evet. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği iskan değil. Şu anda içeride. Eğer iskan sizin için büyük problemse şu anda gelmeyin. İskan bittikten sonra gelin. Biz sunuyoruz ama yok. Biz işte geliyoruz. 1 milyon 300'ün birini veriyoruz. 300'de iskan alınca ver dersiniz. Neyse o labirentlere gireriz. Dolayısıyla ben söyleyeyim. İskan henüz alınmadı çünkü tamam idi. Ancak bitti. Sevgili arkadaşlar, çelik kapıdan geldik. Burası salon. Burası salon. Evet. Değerli arkadaşlar. Burası salonumuz. Lambalar acaba bir dakika bir dakika lambalar da yapayım. Lambalar lambalar. Daha güzel olsun. Hah, bir bakayım. Ha, dokunmatik ya. Oo. Bunlar panjurlar falan da var. Dokunmatik henüz demek ki elektrik salmamışlar. Çünkü ben geçen geldim, elektrikçiler çalışıyordu. Değerli arkadaşlar. Furkan şimdi geç oraya geç. Bir daha salonu oradan göster. Yerler henüz temizlenmedi. Belki temiz bir tane vardı. Biz niye buna girdik? Artık girelim. Boş ver. Evet arkadaşlar burası da salonumuz. Fiyatı 1 milyon 300, pazarlık var. Pazarlık var. 1.300, 1 milyon 300. Deniz meniz görmüyor. Çarşıya yürüyerek gidilir. Dilerseniz şeyle gidersiniz. Altınkum'a yürüyerek gidersiniz. Evet. Burası da böyle. Mutfakta köşede yapmışlar. Böyle bahçesi de var. Yere basabileceğiniz, toprağa basabileceğiniz bir bahçe de var. Burada da bir ayak yolu var, gizlemek için yapmışlar, iyi yapmışlar. Ve üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Evet. Üst kata da çıkalım.
Henüz eksikleri var. Yok biz bitmemiş bir yere girdik. Neyse böyle görmeniz daha iyi. Evet, bu da oda bir. Kalpler malpler. Romantik abiler, amcalar alsınlar. Bak kalplere bak. Kalpler, evet. Canım benim, bu odanın güzel bir balkonu var. Bunu göster Furkan. Furkan. Evet, balkon çok geniş. Bundan sonra her şey iyi diyeceğim. Ya arkadaş ben ne kadar şey yapıyorum, millet bırakmıyor. Ben hep milletin evini kötüleyince beni kovuyorlar diyor. Ulan arkadaş sen benim evimi niye çektin? Ben de ne kötülük gördüm. Her doğru her yerde söylenmiyor. Durun bu balkonda göster, geniş bir balkon. Efendime söyleyeyim. Bu da evin ikinci odası. Evin ikinci odası değerli arkadaşlar. Evin ikinci odası. Hosta Necat, Rake, Veke, Hercar, Hada Yeke, Derge Hazar. Allah birdir, kapı bindir. Dolayısıyla rızkı veren Allah'tır. Bence evet, bu da banyomuz. Bence doğru olmak lazım. Böyle bizim insanlarımız da çok değerli. Kuşkuları falan bazen şey de ama biri deliye bir kovaya bir su atar, 40 akıllı çıkarmaz. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Eğer güven olmasa hayat olmaz. Eğer insanlar birbirine güvenmese hayatın tadı tuzu yok. Hayat problemli olur, içinden çıkılmaz bir hal alır. Güvenmek lazımdır. Evet. Burası da değerli arkadaşlar banyomuz, ikinci banyo. Geçen bir abi vardı, daha tapusunu almadan bana para gönderdi. Ben de dedim ki abi bak dedim sen şüphesiz güven. Tamam gönder de ama bir gün de avlanırsın dedim. Bir şey yapma. Yani her önüne gelene de böyle güvenme dedim. Ben biliyorum dedi. Ben de kim ne olduğunu biliyorum. Orhan abi sana da selamlar. Bu da üçüncü odamız. Oda metrekareleri fena değil. Süpürgelikler henüz takılmamış. İskanı henüz alınmamış. Evet, defalarca söylüyorum bakın. Şimdi yönetmenlik kardeşim diyor ki bak ben şimdi söyleyeyim siz anlayın. Konuşmam hoşuna gitmeyen adam başka video izlesin. Git işte başka video izle. Yani ben söylüyorum. Bunu öğrenme ihtiyacı olan öğrensin. Sevgili arkadaşlar, yönetmenlikte diyor ki kardeşim burada kapalı açık alan kullanacağın alan olmasın diyor. Bu kapı bile koyma diyor, tamam mı? Şimdi ondan sonra belediye personeli geliyor, fotoğraf çekiyor. Bu Türkiye'de öyledir. Dünyayı bilmem. Çekiyor arşivine koyuyor. Günün birinde biri şikayet etse o diyecek ben fotoğraf koydum. Bak bu gerçekti. Biri onu mahkeme, belediye personel memur diyecek ki ben böyle yaptım ama benden sonra açmış burayı şey yapmış. Ben karışmam der. Olay bu. Şimdi döndük. İskan olayı. Ondan sonra bu diğer kuralına göre işçi sigortaları ödenmiş, numarataj servise gidilmiş, alınmış, hak ediş raporu alınmış, yapı denetim raporu alınmış, şantiye şefi yerinde görmüş. Efendim maliyede 2 nolu harç dedik, işte sigorta ilişki kesme, bilmem ne, ne varsa bütün labirentlerde hepsi bir sürü kağıt arşive geldin. Belediye personeli götürdü, geldi, ölçtü, biçti, projeye baktı, baktı. Tamam, birkaç gün sonra gel, mimarların da gelsin imza atsın. İskan budur, yapı kullanma izin belgesi. Döndük, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın böyle bir meclisten geçirdiler. İmar barışı anlamında, imar barışı anlamında bir yasa çıkardı meclis. Dedi ki ya şimdiye kadar zaten bizim ekonomimiz de iyi değil, bir FETÖ çıkıyor. İşte bir tane Rahip Baron bilmem ne, bir Amerikan oyunları döviz düştü, yükseldi. Ekonomimiz iyi değil. Bizde bir insanlar da mağdur olanlar var. Kimi yararlandı, kimine de iyi geldi, bazılarına da kötü geldi. Ondan sonra dediler ki gel, belediye yetki verdi. Dedi ki orada sizin yetkili mimarınız, teknik elemanınız, mühendisiniz her neyse randevu oluşturacak, talep eden varsa gelip o da bakacak. Çok mübalağalı değilse bizim yaptığımız formüllere, yaptığımız bentler dahilinde fazla aşmamak için gelip yapacak, harcını verecek, imar barışı adında bir belge veriyoruz, imar barışı. Bunun belediyeyle işi yok. Belediye ayrı bir kurum, çevre şehircilik ayrı bir kurum. Bunu da veriyoruz. Git suyunu elektriğini yap, bunu böyle yap. Kimileri onu fırsata çevirip acayip şeyler yaptılar. Kimileri de hakkını aldılar. İmar barışı odur arkadaşlar. İkisi de aynıdır. Yani ben şu anda ofisime gideceğim ya. Ha Cumhuriyet Caddesi'nden gittim, ha Ege Caddesi'nden. Neticede ofisime gidiyorum. Ama birileri belediyenin verdiği iskanı da suistimal edip bozar, onu da bozar. Bunlar istisna. Dolayısıyla bunu bilen bilir. Ama sen şimdi belediyeye gitsen desen ki buranın iskanı var mı? Belediye iskan vermemiş ki sana iskanı var desin. O da diyor ki bu imar barışıdır. Evet. Çevre Şehircilik o da der ki ben iskan bilmem, git belediye. Dolayısıyla bunlar da böyledir. Değerli abilerim, bunu da arz etmiş oldum. İmar barışı da iskan gibidir doğru yapıldıysa, iskan da doğru yapıldıysa iskan gibidir. İskanı alıyor adam, sonra başka bir sürü şey yapıyor. Nerede kaldı iskan? İptal olur. Dolayısıyla bu böyle değerli arkadaşlar. Bir şey daha söyleyecektim. Unuttum herhalde. Durum bu. Kat irtifakı. Kat irtifakı. Kat irtifakı. Şimdi arkadaş bunlar bazı abiler niye anlamıyor? Ya şimdi biz yıllarca bu işi yaptık kardeşim. Hiç bina yapmadan Tapuları çıkarabilirsin. Arsa paylı olur. Dolayısıyla hadi inşaat yaptın, iskanlı aldın. İskan aldıktan sonra zaten kat irtifakı da yapmışsın. Zaten yapı kullanma izin belgesi. İşin üstüne yapını kullanabilirsin diyor. Şimdi kat irtifakı da var. Numaran, bağımsız bölüm numaran, pastanın kaçta kaçı senindir. Doğusu mu, güney mi, kuzu mu, altı mı, üstü mü? Bunu da söylüyor. Hadi diyelim kat mülkiyeti yok. Kat mülkiyeti seni yolundan edecek. Uçağa bineceğin biletin yok diye seni indirecek. Böyle afaki, böyle seni şey yapacak bir şey yok. Parası da çok değil. Diyelim kat mülkiyeti yok. Evet. Kimden aldın abi? Hayrettin'den. O kim çizdi, şey çizmeye de gerek yok. Gidersin, ne alırsın? Mimari proje, haritacıdan koordinatlar, işte numaralar falan var. O kadar akla karayı Arap saçına dönen bir şey değil. Yani kat mülkiyeti öyle sizi mağdur edecek, sizi yolda edecek. İşte söz konusu evinizin kaçta kaç, işte bu kadar benim, ben emin değilim kaçı benim. Bu labirentler, bu kanunu koyanları biraz daha şeffaf söylemeleri lazım. Ya da onu abi böyle atacaklar. Öyle bir şey yok yani. Kat mülkiyetinin insanlar üzerinde söylediği gibi o kadar değerli, o kadar etkisi olan bir şey değil yani. Onu da ben söyleyeyim. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.